Arkadaşlar herkese merhaba, ben Balkar SERAÇ YouTube kanalıma ve yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün günlerden iki Aralık Cuma ve arabanın yanına gideceğim. Biliyorsunuz arabanın yanına gitmiştim, onun videosu vardı. Bugün okuldan çok erken çıktım. Yani çıkış saatimiz on iki yirmi idi. Araba biraz daha toparlandı. Tekrar bir yanına gitmek istedim. O plakanın takıldığı yer, yani tampondaki grilik alt tampon olarak geçiyormuş. Dün alt tampon gelmiş ve farın altında bir parça vardı biliyorsunuz. Yani size gösteremedim ama söylemiştim. Onun parça numarası bulunamadığı için bir şekilde tamir edilip takılacak. Daha sonra sıfırı geldiğinde de tekrar arabaya götüreceğiz, takılacak. Bir an önce toparlayıp cumartesi günü arabayı vermeyi düşünüyorlar. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, sanayiye geldim. Arabayı özledim. Bakalım şu an ne durumdaymış. Sağdan girelim bakalım araba ne durumda. Evet, arabanın yanındayım arkadaşlar. <laughs> Ön tarafı tamamen dağınık bir vaziyette. Şöyle ki arabayı içeride zaten. İlk şöyle bir göstereyim. Heh, size alt tampon dediğim parça bu. Bu plakanın da takıldığı yer. Şu tamponun griliğinin de takıldığı yer. Gördüğünüz gibi. Bizim ön tampondaki dodik bu. Başka bir arabanın ön tamponun üzerinde. Alt tamponun önünde bizim vizörü de gördüm. Şöyle. Tabii bu sağ önden de darbe alınca şurası gitmiş. Şuradan ufak bir kırık var. Oh, bir de biz kırmayalım. Opel ya, Opel. Şöyle. Sağ ön çamurluğumuz gördüğünüz gibi daha da iyi toparlanmış. Şurası da toparlanmış. Burası da düzgünce toparlanmış. Ve boyanmış. Boyası da gayet güzel olmuş. Ellerine sağlık. Ön taraf gördüğünüz gibi sökük vaziyette. Motorumuz au, pislenmiş. Ön kaputumuz sökük. Evet, bizim eski kaput da burada.
Bu da tozlanmış ya. Şimdi şu size farın altındaki parçadan bahsedeyim. Farın altındaki parça bu arkadaşlar. Bu parça Türkiye'de bulunmuyor ve o yüzden de bu gelemiyor. Onun yerine şöyle kaynatmışlar, bir şeyler yapmışlar. İdareten bunları yapmışlar sağ olsunlar. İdareten o tamirli parçayı buraya takacaklar. Sonrasında sıfırı geldiğinde de tekrar ön taraf sökülecek. Orası takılacak. Şöyle. Ya arabayı özlemişim ya. Gerçekten. Ama özellikle de şu sağ ön çamurluk çok güzel olmuş. Bakın kaput ve ön tampon burada boyandı. Bu şekilde. Abiden izin aldım. Kaç gün sonra arabanın kapısını açacağım. Ana. Oh. <laughs> Gördüğünüz gibi bütün parçalarımız burada. Bu da tabii kaputun altındaki parça. Çok güzel ya. Vallahi. Şöyle bir de ön tarafından bakalım. E tabii artık ön taraf sürtmüyor. Direksiyona dokunmayı özlemişim ya. Şöyle gördüğünüz gibi. Arka tarafta böyle. Arabanın içini özlemişim ya vallahi. Anahtarımız da burada. <laughs> Kapatalım bakalım. Artık tabii çamurluk değmiyor. Gördüğünüz gibi sesli çıkarmıyor.
Korsan oldu korsan.
<laughs> Evet arkadaşlar, araba yanından ayrılıyorum. Yarın teslim etmeyi planlıyorlar. Kaput takılacak, ön tampon takılacak. Arabayı yarın teslim etmeyi düşünüyorlarmış. Haydi bakalım. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, arabanın yanından ayrıldım. Kaput boyandı, ön tampon boyandı. Sonrasında alt tampon dediğimiz parça değişecek. Vizörün kromları değişecek. O farın altındaki parça takılacak. Bunlar hallolduktan sonra yarın teslim etmeyi planlıyorlar. Ey, araba gelmiyormuş. Arabayı alırken de yine bir video çekeceğim. Vallahi güzel videolar oldu. Araba güzelleşmeye başladı. Hadi bakalım. Sanayiden çıkıyorum arkadaşlar. Sanayiden çıktım arkadaşlar. Araba gerçekten güzel olmaya başladı. Sıfırından farksız olacak. Yani buraya ilk geldiğimdeki haline bakın, bir de şimdiki haline bakın. Tabii ön tarafı dağınık olduğu için pek de fazla bir şey söyleyemem ama toparlandıktan sonra yarın teslim etmeyi düşünüyorlar. Yarın arabayı alırken de yine onun için de bir video çekeceğim. O zaman videomuzu burada kapatalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.